Konuşan kedi. Pis, pis, pis. Konuşan kedi gel. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Geç geldin gel. Gel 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 bak burada var. Gel gel. Gel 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 buraya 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 gel işte. Darıldın. Darıldın mı? Darıldın mı? Wow. Burada burada. Aha. Burada. Konuşan kedi. Arkadaşlar nerede? Yavrularım doymuş oluyor. Wow, işte bu be. Afiyet olsun, şifa olsun. Lütfen gel, burada yemek var. Hayır hayır gel gel lan gel. Hayır hayır lütfen gel, burada yemek var. Gel ya. Gelir misin? Lütfen gelir misin? Buraya gelir misin? Kaçın siz, kaçın. Kaçın ya lütfen, kaçar mısınız? Lütfen kaçar mısınız? Burada yemek var, gel. Gel burada, gel gel gel. Buraya bak, gel gel. Gel burada gel. Gel burada.